Şimdi Balıkesir'de Yeniköy'de Vizerra, Vizerra e, Damızlık Altıngen e, koyun çiftliğindeyiz. Burası Balıkesir'in ve Türkiye'nin en kapsamlı Altıngen Küçükbaş Damızlık çiftliği ve burada öyle bir ortamdayız ki inanın harika her şey. Ve yanımızda bu muazzam çiftliğin, bu kapsamlı çiftliğin yönetim kurulu başkanı Kenan Berber ile birlikteyiz. Kenan Bey, bu çiftlik nasıl ortaya çıktı efendim? Bu kadar kapsamlı bir çiftlik nasıl ortaya çıktı?
Efendim öncelikle ben e, bize ziyarette bulunduğun için çok teşekkür ediyorum. Biz esas olarak e, ben orman yüksek mühendisiyim. Tabii biz herkesin bir merakı vardır geçmişten gelen. İşte hayvancılık yapayım, işte küçük baş olsun, büyük baş olsun böyle bir hayvancılık e, girişim içerisine gireyim diye. Aslında tamamen müteşebbislik bu. E, Türkiye'nin e, yıllardır diyelim, Türkiye'nin çok uzun yıllardan beri yurt dışından ithal ettiğimiz ve burada fahiş fiyatlara getirilen hayvanları biz yine o yüksek fiyatlarla buraya getiriyoruz. Fakat buraya getirdikten sonra da biz bunlara damızlık çiftliğimiz olması münasebetiyle biz burada kendimiz yetiştiriyoruz ve almış olduğumuz hayvanı yüzde yirmi, yüzde otuz daha indirimli bir fiyatla halkımıza veriyoruz. Satıyoruz diyelim. Fakat tabii burada önemli olan şu, biz burayı kurarken birinci amacımız Türkiye'deki küçükbaş hayvancılıkta kaliteyi yakalayabilmek, vatandaşlarımıza, köylülerimize kaliteyi sunabilmek ve bunların daha az yemle daha fazla kazanç ede, elde edebilmelerini sağlamak. Tabii bunu yaparken de bizim e, genetik çalışmalarımız Türkiye'de çok ileri düzeyde olmadığından dolayı Avrupa ve Amerika'da bu gen çalışmaları, genetik çalışmaları daha üst düzeyde olduğundan dolayı bunlar e, yabancı ülkeler kendi genetik çalışmalarını üst düzeyde yapmışlar ve altın gene sahip, ya bizim çift gen dediğimiz altın gene sahip hayvanları üretmişler.
Şimdi ben sizden altın genin ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Aslında altın gen dediğimiz yine söylediğim gibi Avrupa ve Amerika'da özellikle Hollanda, İngiltere bunu başarmış. İspanya'nın yerel ırklarıyla e, kendi e, bazı ırklarını melezleyerek bunların içerisinde yani gen çalışması yaparak ikizlilik verimi üzerinde ve e, daha hızlı büyümesi ve kaslı bir sisteme sahip olması e, hedeflenerek bir gen çalışması yapılmış. Yapılan bu gen çalışmasında ne elde edilmiş? İşte altın gene sahip e, Texel, E, Ile de France, e, Sulfok, Merinos, e, Şavrole dediğimiz ırklar elde edilmiş. Bu ırklar altın gene sahip. İkizleme oranı yüzde yüz ikizlilik oranına sahip. yüzde on beş daha az yiyecek tüketirler. yüzde altmış beş oranda daha fazla verim verirler. Tabii ki hayvancılık öyle bir iş ki siz bir e, koyuna bir yıl boyunca bakıyorsunuz. Bir yıl boyunca koyunun yavrulama e, yani hamilelik dönemi yaklaşık beş ay sürüyor, beş beş buçuk ay sürüyor. Dolayısıyla siz bu koyundan en fazla, en hızlı verim alabilmek zorundasınız. Ve çok iyi hızlı büyümek zorunda ve yedirdiğiniz yiyeceği proteine çevirebilmek zorunda, ete dönüştürebilmek zorunda. Dolayısıyla çift gen dediğimiz işte bunları size sağlıyor. Ne yapıyor size? Hayvanınızın ikizleme, ikizlilik oranını yüzde yüz artırıyor. Ne yapıyor size? Yedirdiğiniz besini yüzde altmış beş oranında daha fazla size geri veriyor ve yüzde doksan, yüzde doksan beş oranında da almış olduğu yiyeceği, yemiş olduğu yiyeceği size et olarak geri veriyor.
Peki bu hayvanların bize ırklarını, cinslerini, özelliklerini teker teker saymanız mümkün müdür çiftliğinizdekileri?
Evet efendim, şimdi bizde, bizim çiftliğimizde Texel var. Altın genli değil, bunlar Frans.
Acaba Texel mi?
Ile de Frans dediğimiz bir cins. E, bizim çiftliğimizde Ile de France var. E, Texel var. Şavrole var. Safkan yine Merinos'umuz var. E, Sulfok dediğimiz sulfoklarımız var. Schwarzkopf dediğimiz karabaşlarımız var Türkçe anlamıyla. Tabi bunların hepsi altın genli. Altın genli olmasının çift genli olmasındaki daha önce de az önce de anlattığım şekilde e, size çok büyük katkıları var. Siz yerel bir ırka aldığınız zaman e, yerel bu ırka beş ayda altı ayda e, et kalitesini ve et verimini yükseltebilmeniz için en az üç çuval e, dört çuval yem yedirmeniz gerekiyor ve çok fazla kilo aldıramıyorsunuz. Fakat bu ırklarda eğer besi, besi hayvancılığı yapıyorsanız, bizim gibi damızlık değil de besiye çalışıyorsanız, bu ırkların özelliği size şunu veriyor. yüz beş günde, maksimum yüz beş günde size kesim haline geliyor.
Bu kadar kısa süre.
Bu kadar kısa süre içerisinde yüz beş günde. Yani bunu e, ta, şöyle tabir edelim. Yani bir çuvalla bir buçuk çuval arasında yem yediği zaman kuzumuz doğduktan sonra size ne yapıyor? E, kırk beş günde kesilebilecek hale geliyor. Ülke ekonomisine e, son derece faydalı. Yem tüketimi az, hızlı büyüyen ve kas yapıları çok güçlü. Ayrıca bu hayvanlarımızın Parazitlere, iç parazitlere, dış parazitlere karşı da aşırı derecede bir dirençleri var. Dolayısıyla bu hayvanlarımız kat'i suretle e, burada doğal yöntemlerle biz bunları yetiştiriyoruz. Bizim özelliğimiz şu, biz öncelikle kendi beslediğimiz hayvanların kendi yemlerini kendimiz üretiyoruz. Biz hayvanımıza arpa, buğday, yulaf, mısır, yonca gibi e, kesif yemleri kendimiz üreterek kendilerine hayvanlarımızı besliyoruz. Bu neyi doğuruyor bize? Hayvanlarımızda asla dışarıdan gelme veya hayvanların e, ne bileyim hastalıklarına, yiyecekleri, yediği yemiş olduğu yiyeceklerden hastalanmamalarını sağlıyor bize.
Bu flashing beslenmeyi ayrıntılı bir biçimde anlatmanızı rica ediyorum.
Efendim şimdi hayvan besleme tabii bir uzmanlık alanı. Bizim veteriner arkadaşlarımız var. Ee, işletmemizin e, sabit veterineri var, yirmi dört saat esasına dayalı. Ayrıca dışarıdan danışmanlık hizmeti alıyoruz veteriner kliniklerinden. Bizim Emre Bey var, veterinerimiz. Kendisi e, bu konuda uzman. Beslenme konusunda uzman. Ya flashing besleme dediğimiz şöyle. Biz normalde çiftlikte de flashing beslemeyi şöyle yapıyoruz. Ee, biz hayvanlarımızı hamile bırakırken, bırakmadan önce diyelim, on beş gün önce beslemeyi alıyoruz. Flashing beslemeyi alıyoruz. Flashing besleme esnasında hayvanların protein ve enerjilerini yüksek miktarda bunları kademeli olarak artıra artıra bir noktaya doğru gidiyoruz. Belli bir düzeye geldiği zaman hayvanlarımızdaki kızışmayı sağlıyoruz. Böylece ikizlilik oranı yüksek oluyor ve aynı zamanda da flashingle yapmış olduğunuz tamamen tabii doğal bir yöntemle yapıyorsunuz bunu. Ve böylece de şunu sağlamış oluyorsunuz. Hiçbir ee, organik olmayan veya doğal olmayan bir şekilde e, hamile, hamile bırakmakta bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Onun için ya bizim beslememiz tabii burası damızlık çiftliği olduğu için biz mutlak suretle çok e, dengeli besleme yapmak zorundayız. İnsanların veya halkımızın yanlış bildiği bir şey var. İşte ben işte değişik, şimdi söylemek istemiyorum ama işte değişik e, ürünleri yediriyorlar. Ya şimdi tabii ki yedirilebilir ama önemli olan hiç işi çok uzatmadan şunu söylemek lazım. Bir hayvanın neye ihtiyacı var? Bir hayvanın şuna ihtiyacı var. Protein ve enerjiye ihtiyacı var. Ve siz bu hayvana protein ve enerjiyi en sağlıklı ve doğal yolla vermek zorundasınız. Bunu sağladığınız takdirde zaten protein ve enerjisini almış olan bir e, koyun olsun, ister küçük baş, ister büyük baş, zaten dengeli bir beslemeyi yakalamış olursunuz. Çok fazla yedirmek, iyi beslemek anlamına gelmiyor. Kaliteli ürün, kaliteli kesif yem, kaliteli yiyecek ve böyle, böylelikle de şunu sağlamış olacaksınız. Kaliteli hayvanınız olacak.
Bizim esas maksadımız temelinde Avrupa'ya karşı bağımlı kalmaktansa, Amerika'ya karşı bağlı, bağlı kalmaktansa, onlardan bu hayvanları defaten ithal etmektense biz bunları kendimiz yetiştirelim en doğal şartlarda ve kendi halkımıza kendimiz sunalım. Böylece ithalatı düşürtelim, ihracatı artıralım. Bugün biz Katar'a, bugün biz Avrupa ülkelerine veya diğer Orta Doğu, Asya ülkelerine artık ihracat yapma noktasına geldik. Dolayısıyla bu şunu gösteriyor. Biz demek ki doğru yoldayız. Biz sattığımız damızlıkları, hayvanlarımızı sattıktan sonra biz bizden alan, sahiplenen, bu hayvanları sahiplenen çiftliklere, şahıslara danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bundan ücret almıyoruz. Bir hastalığı olması durumunda veya bir sıkıntı yaşaması durumunda tekrar bize dönüyor. Soruyor işte böyle böyle bir şey var, bir hastalığı var, böyle oldu. Biz ona hemen kendi veterinerimizle görüştürüyoruz. Veterinerimiz kendisiyle görüşüyor. Ona gerekli tedavi yanında yoksa o anda yirmi dört saat dayalı bir şekilde WhatsApp üzerinden ona gereken tedariği sağlıyor. Biz de böylece satmış olduğumuz ürün arkasında duruyoruz. Olur ya hastalıklı bir hayvan olabilir, özürlü bir hayvan olabilir veya damızlık olarak ayrılmasını mümkün olmayan bir hayvan olabilir. Biz bunları damızlık olarak satmıyoruz. Ne yapıyoruz bunları? Bunları mezbahalara gönderiyoruz. Et olarak yine halkımıza sunuluyor. Ama önemli olan bizim için şu, biz sattığımız ürünün sonuna kadar arkasında duruyoruz. Efendim öncelikle e, bu programı yaptığınız için televizyonunuza ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizim çiftliğimizin e, yirmi dört saat kapısı açık. Her zaman herkes gelebilir. Bir şey almak, satın almak zorunda değiller. Öğrenmek babında da gelebilirler. Ne bileyim bir şey, bir konuda danışmanlık, bizde bilgi sorma, bilgi edinme babında da gelebilirler. Onun için bizim çiftliğimiz yirmi dört saat açık. Ben teşekkür ediyorum öncelikle bize zaman ayırdığınız için.
Çay ikram zaten.
Evet, çay ikramımız var, her şeyimiz var. Burası dediğim gibi komplike bir işletme. Yemekhanesi, yatakhanesi, işte ne bileyim e, ofisleri olan bir işletme. Gayet güzel, ferah. Dağın, bir, bir dağın başındayız ama burada işte kalorifer sistemimiz, elektrik sistemimiz, her şeyimiz mevcut. Dolayısıyla biz burayı yaşanılabilir bir hale getirdik. Burayı bir şehir haline dönüştürdük. Ben de teşekkür ediyorum sizlere. Bize zaman ayırdınız. Bizimle ilgilendiniz. Ee, nazik ziyaretlerinizden dolayı tüm T V ekibinize teşekkürler sunuyorum.
Estağfurullah. Sağ olun.
Vizerra e, Tarım ve Hayvancılığın Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Pazarlama Departmanı Müdürü Bilal Turgan ile birlikteyiz. Efendim, buradan kampanyalarınızla ilgili ekrandaki izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Efendim öncelikle hoş geldiniz, e, şeref verdiniz. E, şimdi insanlarda şöyle bir algı var. E, biraz önce Kenan Bey de konuştu. Çiftliğe bakıyorlar. O kocaman bir çiftlik, buradan e, hayvan alınmaz, buraya gidilmez gibi bir algı e, herkeste. Efendim tam tersi, biz baştan da söyledik. Bizim amacımız ticaret yapalım, hayvancılıktan büyük paralar kazanalım. Böyle bir derdimiz yok. Tamamen insanlara hizmet, e, insanları teşvik etmek, insanlara yardımcı olmak, insanlara hayvanla alakalı tüm konularda yardımcı olmak istiyoruz. Burada bu yardımla alakalı bütün ekibimiz var. Veteriner ekibimiz, satış ekibimiz, ilaçla alakalı depodaki ekipmanlarımız, elemanlarımız. Bunlarla alakalı insanları hem teşvik ediyoruz hem de e, kesinlikle buraya bekliyoruz. Buraya kişilerin geldiği zamanlarda hayvan yoğunluğumuza göre kampanyalarımız oluyor. Mesela bizim burada şöyle bir e, şeyimiz yok. Diyelim ki beş aylık hayvan iki bin lira sabit. Böyle bir düşüncemiz yok. O günkü duruma göre, o günkü hayvan sayısına göre, o günkü şartlarımıza göre kampanyalarımız oluyor. Çok uyguna hayvan alabiliyorlar. Zaten genlerimizi bir önceki Kenan Bey'in konuşmalarında anlattınız. E, altın gen üretim tesisi kurmak isteyen bütün vatandaşlarımızı almadan önce kesinlikle Vizerra Grup Hayvancılık, Tarım kesinlikle bekliyoruz. Gelin buyurun, burada bütün imkanlarımız var. Kalma sıkıntısı yok. Kalmak isterlerse o konuda da yardımcı oluruz. Buyurun gelin.
Konuk eviniz var zaten.
Evet, konuk evimiz var, sıcak suyumuz var, her şeyimiz var. Misafirlerimiz bizi geldikleri zaman şeref veriyorlar efendim. Gelin kalın burada. Hep beraber istişare yapalım, oturalım. Kafanıza takılan bütün soruları cevaplayalım. İlla hayvan almanıza da gerek yok. Hayvan almayabilirsiniz. Sırf ziyaret amaçlı gelebilirsiniz. Buyurun gelin. Türkiye'nin her yerinden e, bu işe merak salmış, yapmak isteyen bütün vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz. Mesela şöyle düşünün, e, televizyonda bizleri izlediler. E, Çiftçi T V'de dediler ki böyle böyle bir e, çiftliğiniz var. Çiftçi T V'de sizi izledik. Böyle böyle bir kampanyanızdan bahsettiler. Biz de bu işe merak saldık, biz de bu işi yapmak istiyoruz derlerse sırf bu programın e, hatırına aramış olan vatandaşlarımıza özel, çok özel indirimler ve çok özel kampanyalar yapacağım. E, buradan sözümün arkasında durduğumu söylüyorum. Kesinlikle arasınlar, desinler ki biz sizin reklamınızı gördük, sizi gördük, sizinle çalışmak istiyoruz. Nasıl bir kampanyanız olacak bize anlatın desinler, ben yardımcı olacağım. E, sözümün de arkasındayım yani.
Çiftliğimizin veterineriyle birlikteyiz, Emre Bektaş ile. Emre Bey, hoş geldiniz.
Bulduk. Siz de hoş geldiniz. Çiftçi T V olarak hoş geldiniz.
Efendim, çok büyük bir çiftlik. Sanırım e, iki bin küçük baş var burada. Yavrularıyla beraber e, toplamda böyle bir rakam var. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya sürekli hayvanın içindeyiz biz zaten. Ben kendim olarak <clears throat> hayvanın yemesi, içmesi, bakımı, verdiğimiz yem miktarı, rasyonu, ne kadar yediği, içtiği, her şeyine dikkat ediyoruz yani bu şekilde. Biz küçük başta aşılama. Aşılama bizim için çok önemli. Yani tüm hayvanlarımızın gerektiği zamanda aşılarını yapıyoruz. Kuzularımızın aşılarını yapıyoruz aynı şekilde. Hasta olduğu zaman da gerekli tedaviler kontrol ederek gerekli tedavilerini yapıyoruz.
Nelere dikkat ediyorsunuz hayvan kaybı vermemek adına?
Sürekli kontrol etmek bizim için hayvan kaybımızı önlüyor. Yani gerekli hasta olduğu zaman hemen müdahale etmek hayvan için çok önemli. Onun için sürekli hayvan takibi olursa kaybımız her zaman az oluyor.
Bu çiftliğin tarım koordinatörü Hasan Hüseyin Erdem ile birlikteyiz. Efendim, nasıl doyuyor bu kadar hayvanın karnı?
Öncelikle Çiftçi T V olarak hoş geldiniz. Size çok teşekkür ediyoruz. Bu sene Allah nasip ederse ekim dikim işlerine hep ben ilgilendim. Tabii ki bizim ekimlerimiz buralarda sulak olmadığı için Allah verirse bizim yüzümüz gülüyor ama vermezse Cenab-ı Allah boynumuz bükülüyor ama kaderimize şükür ediyoruz. Biz e, öncelikle e, bir, ilk önce bozuyoruz. Tarlaları bozuyoruz. Ondan sonra ekim yapıyoruz tabii ki. E, yirmi beş kilo falan e, alt gübresi atıyoruz. yirmi beş otuz kilo tohum atıyoruz. Ondan sonra tabii bayağı maliyetli bir iş. on on beş kilo üre atıyoruz, yirmi kilo litrat, elli altmış kilo gübre atıyoruz. Gübre fiyatları da çok fiyatlı.
Merada beslenmesi etlerinin daha mı lezzetli olmasını sağlıyor?
Tabii ki daha lezzetli olur. Şimdi dışarı çıkan hayvan nispeten temiz hava alır. E, otu dışarıdaki çimleni yer. Eti daha lezzetli olur. Şimdi damdaki hayvan da devamlı kuru yediği için biraz daha eti yağlı olur.
Ve Altingen olarak da bu üretimi yapıp e, millete satmak istediği için veya millete yardımcı olmak istediği için Kenan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Çiftçi T V'ye de çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Daha gezeceğiz biz etrafı.
Selamlarımı sunuyorum.